Sana başvuruyorlar. Nereden başvuruyorlar? Bir yerden, Instagram'dan DM'den, başvuruyorlar. DM'den. Evet, direkt mesajla geliyorlar ve burada aslında bütün bu şen şakrak haline rağmen, bütün bu e, nasıl söyleyeyim Biraz biraz cüretkar diyeyim buna. Bu cüretkar haline rağmen, bir yandan da e, ahlaki bir tutumla işte aldatan kocaya laf ediyorsun. Efendim e, e, çapkın öbür adama laf ediyorsun. İşte e, tavrını beğenmediğin, aşkı bozan, ilişkiyi bozan kıza laf ediyorsun. Bir yandan da böyle mahallenin yani bütün bu cüretkarlığına rağmen mahallenin e, centilmen abisi, evet. mahallenin bilmiş teyzesi, mahallenin görmüş geçirmiş büyüğü gibi ...bir yandan da bunları e, akıllar veriyorsun. Şimdi onlardan bazılarını ah. gösterelim. <laughs> Buyursunlar. Şimdi bir tane kurnaz... ...benim duvarımda bulunan birkaç tane hanımefendi taciz etmiş. elaya düzgün bir çocukta. 29-30 yaşında evli bir çocuğu var. Şimdi bakınız, Murat Övüç videolarını izlediğiniz zaman... ...ilk başta her şey yolunda gidiyormuş gibi görünür. <laughs> Her şey yolunda gidiyor. Çünkü sükunetli yani, böyle olmuş, şöyle oldu falan. Oradan sonra bir vites değiştirişi var. Yani <laughs> oradan böyle dördüncü viteste gidiyormuş gibi yumuşak, smooth böyle. Hani yolun üzerinde kayıyormuş gibi sonra bir anda nasıl yapıyorsa dörtten birinci vitese çekip bir gaz veriyor buna. Yani bir topukluyor hakikaten. O muhteşem. Benim hayranlık duyduğum yer orası. Klimaksı. işin zirvesi. Yani oradan bir yanda topukluyup o ve orada mutlaka bir tane bizim burada yayınlayamayacağımız bir ayıp kelime söylüyor. Bir ben evet diye böyle bir girişiyor ona. Ama ben Sırf <laughs> videolarını onun için izliyorum. Yani nerede topuklayacak onu meraktan izliyorum. Bir yerde başlayacak bu. Görelim. Kaç tane kadınla görüşmüş, götürmüş kadınları. Yanık motor çok. Tik çok. Birkaç tane evli baktı kadın var. Kardeşim bir evli bize de yazma demişler. Allah'ım kadınlara neler. Ne çıplak resimler atmış, ne yazılar atmış. Murat Bey bana şikayette bulundular. Murat Bey bir beyefendi sizin sayfanızı takipçiniz bizi rahatsız ediyor diye. Şimdi senin karının Instagram'ını buldu. O bütün o kadınlara, evli kadınlara yazdığın yazıların hepsini karına yolluyorum. Bakalım milletin evli karısına onları yazmak nasılmış bunu karına anlatırsın. Bak şimdi karın hepsini anlatıyorum seni. <gülüyor> <gülüyor> Ay mükemmel, mükemmel. Ya yani bu e, de, ne, nedir bu yani? Şimdi aslında bir evin vardı, başka bir eve mi taşındın? Ee, Birçok ev oldu şu anda. Nasıl Allah. ya? <laughs> yani Bir de bunları met ediyorsun. Şimdi ben nereden geldiğimi <laughs> çok iyi biliyorum. Ee, yokluğu da gördüm. Varlığı da gördüm. Şu şu bir yıl içinde ciddi anlamda güzel şeyler oldu hayatımda. Belki de kalbimin ekmeğini yiyorum. Beni tanıyanlar çok iyi bilir ki ben kazandığım paranın belli bir bölümüyle burs veriyorum öğrencilere ve hasta çocuklara, bir ihtiyacı olan insanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. E, Allah bir şekilde veriyor, kazanıyoruz. E, iyi bir yerde olduğuma kanaat getiriyorum. Ha bu böyle devam edecek mi bilmiyorum ama e, ömrümün yettiği kadar e, öğrencileri burs vermek istiyorum. Onlara destek olmak istiyorum. Ama kocasını aldatan kadınlara, e, karısını aldatan kadınlara da hep böyle videolar yapmaya devam edeceğim. Güzel. Abi, abi eğer anlaşamıyorsan boşa. Ne, ne günahı var o kadının yani? Ve adamın ne günah var? Oo kadınlar alkışlıyorlar güzel. Şimdi bazı belki bilinmiyor olabilir, belki sen söylemiyor olabilirsin. Senin tabii kişisel tarihinle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kere Pertevniyel Lisesi bitmiş. Evet. Daha sonra Bahçeşehir Üniversitesi evet. işletme bölümünde okudun ama bitirmedin. Bitirmedim. Bitirmedim. Peki. 7 yıl evli kalmışsın. Evet. Ve şu anda 16 yaşında 19 yaşında. 19 mu 19 yaşında. Bir oğlu var. var. Bir oğlu var. Harikulade. Ee, ve bir sosyal medya fenomeni olarak ortaya çıktın ve Instagram'da kaç takipçin var şu anda? 1 milyar 200 bin. Mükemmel. Ee, 2017'de Yanık Görümce isimli bir Kitabım kitabın e, çıkıyor ve Biran TV'de de Murat'ın Evi isimli Program, e, evet. programlar yaptın. Şimdi benim e, tabii ki sende gördüğüm şeyi açıklamak istiyorum. Ben e, bütün bu fenomen insanlarla ilgili programda biraz tutumluyumdur. Mesela e, işte televizyonda yarışmalar olmuş olmuştur. Çok e, meşhur insanlar olmuştur. Mesela ben e, onları programa çıkarmamışımdır. Yani birisinin fenomen olması bana yetmiyor. Bana bu işin e, içindeki insanın iyi niyeti, orijinalliği, ve bu topluma verebileceklerini çok önemsiyorum. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ee, estağfurullah. Yargılamak benim haddim olduğu için değil. Ben kişisel düşüncemi sadece söylüyorum. Bence, bence senin verdiğin çok önemli bir şey var. Yani biz renkleri, güzel renkleri. ...cafcaflı renkleri... ...renkler deyince bazen yanlış anlaşılıyor... ...renkler deyince işte... ...herkes aynı e, monoton konuşmayı yapar... İşte Anadolu'nun mozaiği... ...bilmem nenin bilmem nesi... ...şehir hayatının ıvır kıvırı falan filan gibi... ...halbuki ben... ...cafcaflı renklere bayılıyorum... ...ekspresif... ...yani kendini e, ee, biraz fazla ifade etmelere, ekspresif ifade etmelere bayılıyorum. Sen öyle ifade ediyorsun kendini. İyi, iyi, Ve abi. gösteri dünyası böyle bir şey. Kendini fazla ifade eden insanlar dünyası. Hakikaten hepimiz öyleyiz. Ben de öyleyim. Tuncer de öyle. Tuncer de çok çalıyor. Sen de bir gitarist olarak öyle değil misin? Başkalarından daha iyi çalıyorsun. Ve başkalarından daha çok çalıyorsun. Ben daha fazla bir enerji yükü olarak zıp zıp zıpladım yıllarca. Sen öylesin. Bu, bu e, enerjik insanlar e, Ayşe Tolga'nın kitabında olduğu gibi bir titreşim başlatıyorlar ve bu bir titreşim, bu titreşim yayılıyor. En azından şu ya da bu konuda eleştirilse de bu insanlar en azından bir titreşim, bir hareket başlatıyorlar ve o hareket en azından başkalarını düşündürtüyor ya da konuşturtuyor ya da dalga geçiyorlar ya da gördün mü bak ne yapsın ne yapmış diyorlar. Bu yine de üzerine ölü toprağa serpilmiş bir toplumdan çok daha iyidir. Bu harekettir, bu güzelliktir, bu bu bir nimettir. Bu bu çoğul durum. Bir yandan da şeye bayılıyorum Bu ahlaki tutuma bayılıyorum Şimdi şu televizyonlarla ilgili işler Olmazsa haber ver bana Lütfen bir atış Alır mısınız kurtarın Olum. Harikulade Saygı Bunu abi. ben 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 Pekala, Çocuklar seçin bakalım birer tane Sorularınız gelecek Ne olduğunu bilmiyorsunuz LGS sınavındaki e, Sorular Büyüklere Eyvah olgunlara aç bir e, sayfa çekmelerini istiyoruz. Bir tane şey. Bir tane bakayım seninkine bebeğim. Ee, seninkisi Türkçeden gelecek. Peki. Ben ilk okul Mükemmel. Eğitimlisin <laughs> maşallah. Ee, bir tane de Kobra Murat'a çektiriyoruz. <laughs> Roman Mahallesi'nden geldi. Evet. Ver bakayım bebeğim. Tamam bu da güzel. Bu da seninki. Şimdi önce Kobra Murat'ınkini soruyorum. He Kobra Murat'ınki inkılap tarihi ve Atatürkçülükten geliyor. Hazır mısın? Hazırım hocam. Baba. Evet. Mustafa Kemal 31 Mart olayında sadece isyanın bastırılmasına değil, ordunun kurulması ve harekatın planlamasında da rol oynamıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? A. Teşkilatçılık, vatanseverlik. B. İleri görüşlük, vatanseverlik. C. Kararlılık, inkılapçılık. D. Birleştiricilik, inkılapçılık. A gibi geldi bana. Evet. <laughs> Alkışlıyoruz. Bak gördün mü? Gördün mü? Girsen başarılı olacaktın İnşallah. LGS'de. Evet. Şimdi efendim sizinki geliyor. Dıdan çok yüklen cümlelerde. <gülüyor> ben de Murat Övüç'e tercüme ediyorum. Özne'nin <laughs> Özne'nin bütün yük... Bir daha başla. Birden çok yüklemli cümlelerde Özne'nin bütün yüklemlerle uyumlu olması gerekir. Kesinlikle. <gülüyor> Kesinlikle. <gülüyor> Cevabı verdim. Ce cevabı verdim. <laughs> Mükemmelsin. <laughs> Aksi takdirde <laughs> özne eksikliğinden kaynaklanan <laughs> anlatım bozukluğu <laughs> meydana gelir. <laughs> Tabi dede Tabii. Tabi. Tabi. <laughs> <laughs> Aşağıdakilerden hangisinde? bu açıklamayı örnekleyen bir <laughs> anlatım bozukluğu vardır. Direkt beden atıyor. <laughs> A. Tarlaya tohumlar Ekim'de atılacak, ürün Haziran'da toplanacak. B. Bu hastalığın tedavisi bulunmalı, insanlığa tehdit olmaktan çıkarılmalı. C yazarın her kitabını okuyorum ve takdir ediyorum. D. Her akşam bizimle ilgilenir yemek getirirdi. D. Bravo alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz konuklarımı. Şimdi devam ediyor muyuz Instagram'a bakalım başka neler göreceğiz. Ay bu DM'lere neler yazıyorsunuz kız? Bayıltacaksınız beni. Hadi biri yazmış. Murat Bey dört aydır biriyle çıkıyorum. Deliler gibi aşığım. Her defalta ben zorlayalım zorluyorum çıkalım çıkalım diye. Hep bir erkek arkadaşı var ondan takılıyor. Haftanın bir günü bana zor zaman ayırıyor. Deliler gibi aşığım. Resmini göndersem anlar mısınız nasıl bir şey oldun? Kız! Ben erkek olmalı bilmiyorum. Nereden anlıyım resminden? Eğer bir arkadaş, arkadaş, erkek arkadaşıyla daha çok görüşüyorsa, sana zaman ayırmıyorsa vardır bir bu işte. Hayırlı Hayır bu ise hoş geldin yavrum. Olimpiyat halkaları tamamlandı. <laughs> Başkasını bul. Ondan sonra ne ki ne kasaba. Bye. Bak kız. Kız iyi dinle kız. Kız bunlar oluyor. Bunlar hakikaten oluyor. Murat Bey üç yıllık evliyim. Çok mutluyum. Eşimi severek aldım. Allah izin verirse bir de evlat yapacağız. Allah mutluluğunu daim etsin. Eşimin eski sevgilisi hem eşimi hem beni sürekli taciz ediyor var eşimle isimli olan isimlere atıyor. Senle mutlu değil. Seni annesi istedi diye aldı diyor. Sürekli onur kırıyor. Engelliyoruz. Başka yerden yazıyor. Ne olur bir akıl ver demiş. Aa, ah. Ben akıl vermem. Direkt gidip onun saçını başını yolarım. Donunu da fındık ağacına asarım. Seni yarık seni. İyi bir olsan seni alırdı adası. Adam evlenmiş gitmiş. Ne taciz ediyorsun? Böyle motorlar, böyle senesizler yüzünden yuvalar yıkılıyor. Pis! Kız, sen o Instagram adresini bana at. Bak ben onu ne yapıyorum şimdi? Hadi, mutluluklar diliyorum. Öptüm. Şimdi bir şey var. Yani belki bu işin sosyal medyadan yürümesi daha iyi. Mesela ben eğer bir 10 yıl önce olsaydı... ...seni hemen bir televizyona koyardım. Hatta prodüktörün olurdum. Çünkü bence... Bence bu mahalle kültürünü hatırlatan şey, bu tamamen bize ait. Bu dünyanın başka bir yerinde olamaz. Dolayısıyla bu e, bu olaya karşı yaklaşımımızın bizde olmasına, yegane olmasına aslında e, önem vermeliyiz. Yani bu yegane bir şey. Bu başka birisi dünyada hiçbir ülkenin hiçbir mahallesinde bizdeki bu sahip çıkma denen şey olamaz. Ve senin de bunu samimi yaptığın çok belli. Çünkü tabii ki bunu bir şov amaçla yapıyorsun. Tabii ki böyle şey yapıyorsun ama karısını aldatan bir kocaya sinirlenmen Evva! diye buradan böyle bir vitesi değiştirerek buna saldırman tamamen bize özgü bir durum. Kesinlikle. Bunu ne bir Fransız yapabilir, ne İngiliz yapabilir, ne de bir Afrikalı yapabilir, ne de bir Taylandlı <laughs> yapabilir, ne de bir Çinli, ne de bir Rus. Bunu kimse yapamaz. Birisi burada korkunç bir empati yapıyor. Yani öyle bir bağırıyorsun ki sanki adam seni aldatmış. <laughs> Adamı boğabilirsin ve bu ancak bizim mahalle kültürümüzde mümkün olan bir şey. Yani gidiyorlar, gidiyorlar ve herkes bundan bir sorumluluk üstleniyor ve ben buna çok inanıyorum ve sen de bunu yaşıyorsun. Yani bana diyorsun ki şimdi büyük markalarla çalışabilecekken Gidiyorsun, lokal esnafla çalışıyorsun mesela. Bu çok değerli bence. Ama şimdi sosyal medyadan olması güzel çünkü arada bir de küfredebiliyorsun. Evet. Televizyon teklifi geliyor mu? E, Geliyordur. Iki, i̇ki tane özel kanaldan teklif var. Değerlendiriyoruz. Bir güzel olsak. Yeni sezonda ben de varım. Şimdi e, bir e, şey yaptın. E, bu sosyal medyada da yayınlandı. Sonra ona kırıldın galiba birazcık. Kobra evet. Murat'a. Kıramadım aslında çok seviyorum kendisini ee, Özel bir dostum ee, Mikrofonda söylediğim Kelimelerin şarkı olabileceğini Sonra düşünemedim ben Bunu şarkı haline getirdim Getirdi de çok güzel bir şarkı oldu Aa. Harika bir şarkı Ben de onun ekmeğini yiyorum ee, Birlikte inşallah daha çok işlere gideceğiz Çünkü bir roman şarkısı Ve evet. Murat bununla alakalı çok güzel işlere gidiyor Ben romanları çok seviyorum ee, Bana göre onlar çok doğal ...çok dürüst ve günlük... ...günlük yaşayabilen güzel insanlar... Kesinlikle. Ee, ...güzel ve kalbi olan insanlar... ...Murat bir şarkı yapmış... ...benim e, repliklerimi de içine koymuş... ...ben de çok beğendim... İnşallah başka bir platformla... ...başka bir yerde birlikte oluruz onunla... ...hiçbirinde olmadık. ...sana bir sürprizim var... ...ben Kobra Murat'ı davet ettim... ...benim de eskiden beri tanıdığım... ...harikulade bir adamdır... Ee, ...onu alalım... ...hanımlar ne beyler ne Kobra Murat... Selamlar, gelin akşamlar hocam Hoşgeldin evet, Bence harikulade bir fotoğraf Dünyanın en manyak Şovu e, e, Fotoğrafını vermiyor muyuz şu anda Çocuklar çekmek istiyorsanız Lütfen arkana yaslan Herkes çeksin bu arada monitörüm gitti. Herkes çekiyor mu? Daha iyisi yapılmadı. <laughs> Daha iyisi yapılmadı. Evet. Pişmanlar çatlasın. Evet. Abi, arka arka. <laughs> Şimdi iki Murat'la beraberiz. Ee, oh, bir şarkıyı. Evet. Kobra Murat da benim eski dostum. Ne kadar, ne kadar ne kadar güzel oldun ama çok oldu sen kilo vermeye başlıyorsun. 60 başlayalım. kilo verdim. Sana çıktığımda o zamanlar 151 kiloydu. Evet, 60 kilo verdi. Ondan sonra da görüşemedik bu kiloları verdikten sonra. Aynen. <laughs> Hayat mücadelesi. Hayat mücadelesi. Peki beraber bir kere şeyde karşılaştık ama sende. Havaalanında. Havaalanında evet, bravo, bravo, Anlattığım bravo. fırsat verir misin? Lütfen, lütfen, buyursunlar. Arkadaşlar bir gün ben havaalanında normal insanların olduğu yerde kuyruk bekliyordum. Bir baktım arkamdan Okan Bey hocam yaptı. Ben döndüm arkamı bir baktım Okan Boyülken normal insanların sıra beklediği yerde pasaport sırası bekliyordu. E ne yapacağım? <gülüyor> <gülüyor> Anormal insanlar bölümüne girmemişim o sırada. Evet. Dedim hocam ya dedim sen Okan Boyülken'sin dedim. Nasıl dedim normal insanların dedim. Olduğu yerde dedim pasapor sırası bekliyordu. Ben de dedim normal insanım. Dedim. <laughs> ya şu Allah aşkına bakar mısın? Hangimiz normal insan Allah, <laughs> Allah aşkına? <laughs> Ama ben e, o kadar sanatçı gördüm bu camiada. Ay, tatlım efendim. Bu kadar böyle asil, bu kadar kamera ha. arkasında insana değer veren Teşekkür insan. Ederim. Dünyada bir tane o da Okan ülke. Teşekkür ederim. Bir tane mi? Peki, şimdi e, Kobra Murat'tan dinleyelim. Nasıl oldu bu işler? Ben şimdi beraber yaptığınız e, şey. Biz gel çok eski dostuz. Hmm. Çok eski dost. Ee, Murat Terzi Ken, Ken şimdi tanıyorum ben. Hmm. Ben terziydim o zamanlar. <laughs> Murat sanatçılarla çalışırdı. Sanatçılara kostüm dikerdim ben sen ne yapıyordun o sırada? O dönem e, arkadaşlarım vardı. Sanat camiada da menajerlik yapıyorlar. Yani tabiri caizse hiç utanmam ben bundan. Çantalarını taşıyordum. onların yanında dolaşıyordum. <laughs> Harbiden. Ha, mutlu olmaya <laughs> çalışıyordum. Aynen, <evet. gülüyor> e, yani o, bir kere onları göreyim diye mutlu olurdum. Onların yanına giderdim. E, yani, nereden geldi? Çok iyi biliyorum. Yıldız Tilbe'ye klip çekeceklerdi o zaman. Ben de evet. dükkanda çalışıyorum. 151 kiloyum. Kapıda da 25 tane araba var. Bütün roman kadınlar içeriye girmeye çalışıyor. Kostümleri seç çalışıyor. Üç kişi geldi onlar. Ferhan, Erhan, Murat. İlk defa o zaman... <gülüyor> <gülüyor> ilk defa o zaman tanıştık. Allah'ın sıcağı benim göbeğim böyle makineye değiyor. Ben böyle dikiyorum. <laughs> Hem onlarla konuşuyorum falan. Sonra Yıldız Tilbe'ye işte kostümler falan verdim. Dostluğumuz hiç kopmadı. Aşağı yukarı 19 sene oluyordur. Kesinlikle. Evet. 19 On <laughs> kere sene Çok güzel bir abi. aile babası Murat. Evet. Eşine, evlatlarına, ne gibi duran Allah bir adam. Allah razı olsun. <laughs> Üç evet. tane evladım var. Maşallah. 9 Eylül'de de oğlumun düğünü başlayacak. Allah nasip ederse. Yani kayınpeder olacağım hocam. Böyle bir kayınpeder var şu an. Evet mükemmel. <laughs> Mükemmel. Ne ne yapsın istiyorsun? Sırtını yaslasın. E ki onu daha rahat çekelim. Evet Şu anda bizim ya Allah aşkına yani şu anda üç aile babası, <laughs> babası <var>. yani <laughs> şu anda nasılız üç baba olarak mükemmel değil miyiz? Fena ya ben sizle tatil'e çıkmak istiyorum. Çok sinirli söylüyorum. <laughs> yani üç a, üç baba düşün. olarak niye tatil? Hatta babalar diye bir film bile çekebiliriz. Bana biraz küpelerinden ve yüzüklerinden ödünç verirsen. Ben Yılan. sana bir tane hatıra getirdim hocam. Hadi, hadi canım. Evet yapma canım. yapma. Evet, Ay, çok evet, tatlısın. Yılan. Mükemmel. <laughs> Mükemmel Ama bunu alamam sana çok yakışır. Hayır hayır Benim bir ederim. tılsım olsun uğur olsun şans getirsin Kısmet getirsin Mükemmel. uğur getirsin Roman A camiası adına kabul edelim lütfen Çok Buyur. teşekkür ederim ben de Bu, bu arada tüm roman camiasının selamlarını getirdim çok, Arkadaşlar Hayatınız roman havası tadında olsun Çok zarifsin, bastırdı, çok zarifsin alkışlıyoruz Alkışlıyoruz Peki, bu bir birlikte bir düet mi ortaya çıktı? Yanlışlıkla ya da bir kayıtla mı ya, Yok, yanlışlıkla olmadı. olmadı. Murat İzmir'deydi, ben de İzmir'deydim. Bir kardeşimiz rica etti, Destek onu klibinde oynamam gerekiyordu. Ben de gittim oynadım. Murat dedi ki, iki dakika gelsin, biz ziyarete gideceğiz ev ziyaretine. Bir ev ziyaretine gittik. Hayır, baştan ben havuza girdim. <laughs> Havuza girdim, o da güneşleniyor. Murat dedim, bir şarkı yaptım ben dedim. Bulaşma dedim, benim gibi deliye dedim. Bindiririm seni babamın taksiye dedim. Senin adını buldum dedim, senin adın yetersiz bakiye dedim ona. Ben de gülüyorum tabii, ben de şarkı diyorum. O da başladı e, bana tık taktik Ev ziyaretine gittik. İçeride meğer evde stüdyo varmış. Murat içeride şarkı yok Evet. Aa ne yapıyor bunlar dedim burada. Allah aşkına gelsin, şu mikrofona motor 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 diye bağır. Yanık. Nerede motor? Yanık. Kalkın karılar diye bağırıyorum. Ne bileyim onları şarkıya koyacak. Şarkı patladı. Mikrofon bile kırık. Mikrofon bile kırık. Evet. Peki görebilir miyiz? Var mı elimizde? Klibi yok. Klip. Ha, dinleyebiliriz. Ha dinleyebiliriz. Peki di dinleyelim o zaman. Biz söyleyelim o Aa, playback yapar mısın? Tabii yok, ki. Yok. Aa ne yapalım? Al bunu <laughs> Peki şarkının asıl bölümlerini sen mi söylüyorsun? Murat. İkimiz de ikimiz de. de Peki bir mikrofonla idare edin. Peki tamam. verin, verin bunun playback'i. Çok acayip bir şey olacak. Görelim. Bu senin bombası. Çikolata ergandası. Çikolatam harika baktım harika Dur dur çok güzel bunu sakın kayıttan çıkarmayın Ay. Çok iyiydi çok iyiydi hemen hiç kesmeden öbürüne geçiyoruz Yetersiz bakiye Bu gönüllü evet. bir şarkı Yetersiz bakiye geçiyoruz hemen hemen Mükemmel Biraz Şimdi. evvel Okan'ın şey Murat'ın konuştuğu gibi o çanta taşırdı, ben kostüm dikerdim ama arkamızda böyle Okan Bayülken gibi insan olunca biz de yeterli baki olduk Ay canım efendim, mükemmel. Mükemmel, teşekkür ederim. <laughs>